seksenlerin her zamanki gibi bir gününde Tulsa, Oklahoma'da küçük bir televizyon tamir dükkanında çalışan Tommy Glenn Carmichael'ın hayatı beklenmedik bir ziyaretle kökten değişmek üzereydi. Tommy otuzlu yaşlarında Ace T V Sales and Service adını verdiği bu dükkanın sahibi olarak sıradan bir yaşam sürüyordu. Elektroniğe ve tamire çocukluğundan beri meraklıydı. Ancak dört kez evlenip boşanmış, ufak çaplı bazı yasaklı madde bulundurma suçlarından sabıkalı bir adam olarak Tulsa'nın durgun hayatından da sıkılmaya başlamıştı. Ve macera arayışı içindeki Tommy'nin aradığı kıvılcım Las Vegas'ta yaşayan eski arkadaşı Ray Ming'in çıka gelmesiyle bulunmuştu. Ming, Tulsa'daki tamirhaneye arabasının bagajında gerçek bir slot makinesi ve o dönemin en gelişmiş hile aracı olan Top Bottom Joint ile gelmişti. İkili cihaza makine üzerinde denemeye koyulduğunda Tommy slot makinesinin bu alet ile avuç dolusu para dökebildiğini gördüğünde gözünde dolar işaretleri belirmişti. Bu hile aparatı slot makinesinin ilkel kartını kısa devre yaptırarak bozuk para haznesini adeta kandırıyordu. Yani eğer bu tel makinenin doğru yerine sokuşturulursa alet jackpot kazanılmış gibi davranıyor ve para akıtmaya başlıyordu. İşte zaten hayattan sıkılan ve yeni heyecanlar arayan Tommy bu vaziyeti gördüğünde adeta büyülenir gibi olmuştu. Bu basit tel hayatını kurtarabilirdi. Çok geçmeden dördüncü eşini yanına alıp dükkanı da kapatıp kısa bir dürtükleme turnesine çıkmaya karar vermişti. Pek tabii rotaları da Las Vegas olacaktı. Gözünü para bürümüş Tommy, Vegas'a gittiği gibi telli turnasını denemeye koyulmuştu. Ama bu ilk adımları olduğu için numarasını öyle büyük mekanlarda yapmayacaktı. Basit yerlerde ve ufak kumarhanelerde yaptığı denemelerde ise başarılı olduğunu görmüştü. Avantası elli yüz dolardı ama sonuçta tutar önemli olmaksızın bu bedava para demekti. Günde on makine dürtüklese en kötü beş yüz doları vardı ki bunu karısıyla yaparsa para ikiye katlanacaktı. İşte bu hayallerle ve birkaç gün ufak paralarla takıldıktan sonra bir gece acıkmış halde üç sularında Denny adlı lokantaya girip bir şeyler yemek istemişti. Şansına da lokantanın kenarında beş sent ile çalışan çocuk oyuncağı minvalinde bir slot makinesi görmüştü. E sonra da aklına yemeği niye bedavaya getirmeyeyim fikri gelmiş ve alete kafa göz girişmişti. Ama dediğim gibi aletin oynama parası beş sentçik olduğu için kazancı da ufaktı. Böylece bizimki dürte dürte otuz beş dolarlık bir tomar bozuk parayı yavaş yavaş cebine indirmeye başlamıştı. Lakin bu icraatini gecenin üçünde ufak bir lokantada paldır küldür gerçekleştirmeye çalıştığı için de dikkatleri üzerine çekmişti. Mekanın sahibi de bu olay karşısında haliyle polisi aramış ve Acemi Tommy bir elinde tel, bir elinde tomarla bozuk para varken ne olduğunu anlayamadan enselenmişti. dört Temmuz bin dokuz yüz seksen beş sabaha karşı Tommy otelin arabasını çalıştırmak için olduğunu söylese de polisler gerek ihbardan gerek de üzerinde bulunan fazlaca bozuk paradan onun ne yaptığını anlamışlardı. otuz beş yaşındaki televizyon tamircisi şimdilik ilk kumar hilesi mahkumiyetini de siciline ekleyerek slot makinesinde hile yapmaktan beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. otuz beş dolarlık büyük vurgunu ona çok pahalıya patlamıştı ki bıyık büküle büküle kaytan, Tommy ise öpüle öpüle şeytan olacaktı. Hapishanedeki vakitlerini gelecek planlarını yaptığı bir tatil köyündeymişçesine geçiren Tommy, bin dokuz yüz seksen yedide beş yıllık cezasının ikinci yılını bitirmişken şartlı tahliye ile özgürlüğüne kavuştuğunda kumar endüstrisinin o yıllarda büyük bir teknolojik devrim geçirmekte olduğunu görmüştü. Eski tip elektromekanik slotlar yerini mikro işlemci tabanlı yazılımla çalışan yeni nesil makinelere bırakıyordu. Yani klasik hile yöntemleri bu bilgisayarlı makinelere karşı etkisiz kalabilirdi. Ancak dediğim gibi siz de Tommy'yi boş sanmayın. Hapiste yeni numaralar düşünüp geliştirmeyi ihmal etmemişti. Öyle ki iki üç yıl Ar-Ge çalışmalarıyla geçecekti. bin dokuz yüz doksan yılında yeniden Las Vegas'a döndüğünde ilk işi International Game Technology firmasının popüler bir video poker makinesini satın almak olmuştu. Bu makineyi atölyesinde adeta operasyon masasına yatıracak ve altı ay boyunca içine sızmanın yollarını araştıracaktı. Sökmüş, takmış, parçalamış ve adeta bir mühendis edasıyla makinenin tüm açıklarını ortaya çıkartmaya çalışmıştı. Ve sonunda emeklerinin meyvesini Slider adını verdiği ucunun kıvrık oluşu nedeniyle takma adı maymun pençesi olan bir aparatta almıştı. İnce yaylı çelik ve gitar teli kullanarak yaptığı bu düzenek makinenin bozuk para ödeme yuvasından içeri yılan gibi sokuluyor, içerideki bir mikro anahtarı tetikleyerek para haznesini yanıltıyordu. Böylece makine yine sanki büyük ikramiyeyi kazanmışsınız gibi içerideki tüm madeni para yükünü cömertçe boşaltmaya başlıyordu. İşte Tommy bu yüzlerce deneme sonucu ortaya çıkan icadı sayesinde turnayı gözünden vuracaktı. Çünkü gerçek para kazanarak gerçek bir kumarhane korsanı haline gelecekti. Öyle ki bu yeni geliştirdiği slider sayesinde saatte yaklaşık bin ile beş bin dolar arasında para yapmaya başlamıştı. Bir mekana gidiyor, slotun başına oturuyor ve normal oyun oynarmış gibi takılırken icadı ile makineyi tetikleyerek bir süre sonra jackpot yapıp çıkıyordu. Başka mekanlar, yeni kumarhaneler derken tam anlamıyla kolay yoldan para kazanmanın formülünü elinde tutuyordu. E sadece Vegas genelinde yüz elli ile iki yüz bin adet civarı slot makinesi olduğunu düşündüğümüzde illegal olsa da bu girişimcilik değil de neydi sonuçta?
Tommy güzel bir tezgah kurmuştu. Ancak bilgisayar oyunlarında da olduğu gibi hiçbiriyle sonsuza dek çalışmaz ve bir gün o açık düzeltilirdi. Böylece Tommy'nin maymun pençesi de çok geçmeden bin dokuz yüz doksan bire gelindiğinde ömrünü doldurmuş ve slot üreticilerinin yaptığı teknik iyileştirmeler bu yöntemi etkisiz hale getirmeye başlamıştı. Yine de Tommy yılmayacaktı elbette. Aksine bu ilk büyük başarısı ona muazzam bir özgüven aşılamıştı. Kendi deyimiyle eline bir slot makinesi verildiğinde onu yenmenin bir yolunu her zaman bulabileceğine inanmaya başlamıştı. Maymun pençesi gider, katır tekmesi gelirdi. bin dokuz yüz doksan iki yılında sektöre hakim I G T şirketinin Las Vegas'taki fuar sergisine sıradan bir müşteri kılığında girmişti. Orada sergilenen son model bir slot makinesini yakından incelemek istemiş ve meraklı bir alıcı gibi teknik sorular sorarak karşısındakini oyalayıp makine hakkında bir şeyler öğrenmeye çabalamıştı. Lakin beklemediği şekilde görevli mühendis makinenin kapağını açıp iç aksamını göstermekte tereddüt etmemiş, hatta parçalarının çalışma mantığını dahi anlatmıştı. Böylece yeni makinenin düzeltilen yerlerini gören Tommy haliyle o yerleri nasıl aşacağını da bulmuştu. Mühendisin gösterdiğine göre yeni nesil makineler paraları bir lazer sensörle sayar halde veriyordu. Yani kazandığınız paranın karşılığı beş adet bozuk paraysa makinenin para verme kısmındaki lazer ışığı beş kere kesildiğinde önünden beş adet para geçtiğinde duruyordu. on adet para kazandıysanız on kere geçince duruyordu. İşte bu bilgiler ışığında Tommy'nin yeni icadı Light Wand olmuştu. Adından da anlaşılacağı gibi Türkçesiyle ışık değneği, ışık çubuğu aleti, slot makinesinin bu yeni lazerli optik para sensörünü kandırmaya yönelikti. Tommy'nin tasarladığı bu küçük cihaz bir kamera piline bağlı parlak bir mini ampulden ibaretti. Hileci slot makinesinden ödeme yapıldığı anda bu parlak ışığı bozuk para haznesinin sensörüne doğru tutuyor ve sensörü adeta kör ediyordu. Dolayısıyla ışıktan şaşıran makine ödediği paranın miktarını algılayamaz hale geliyor. Böylece verdiği parayı sayamadığı için sürekli vermeye devam ediyordu. İlla kazanmanız da şart değildi. Makineye yüz dolar atıp bir iki oyun oynadıktan sonra parayı geri çekmek isterseniz mantık yine sensör kör olduğu için aynıydı. Işık yakılıyor, sensör kör ediliyor ve Tommy gelsin paracıklar diyerek bu sefer çok daha yüklü miktarlar alıyordu. Öyle ki artık dakikada on bin dolar kazanabilecek seviyeye gelmişti. Vegas'ı gezmiş, yüz binlerce dolar ayıklamış, lakin içini de inceden ya yine yakalanırsam korkusu kaplamıştı. Yani ikinci planını devreye almaktan çekinmeyecekti. Bilirsiniz, bağımlılık yapıcı şeyleri satan kişiler genelde ürünü kendileri kullanmazlar. İşte Tommy de bu felsefeyi benimsemişti. Maliyeti üç beş dolar olan sınırsız para kazanma aletini yeraltı dünyasında otuz bin dolardan satmaya başlamıştı. Ki en büyük vurgunu da bu olacaktı. Zaten artık içi de rahattı. Haksız kazanç elde etmiyordu sonuçta. Ürünü üretiyor ve yerseniz onunla ne yapacaklarını bilmediği masum insanlara satıyordu. İşler bu şekilde giderken de hem adı duyulmaya başlamış hem de cebi epey para dolmuştu.
Bu döneme damgasını vuran cihaz o kadar etkiliydi ki kumar camiası sonradan doksanların ortasını ışık değneği çağı olarak anmaya başlayacaktı. Ve bu küçük pilli ampul düzeneğinin endüstriden muhtemelen yüz milyonlarca dolar hortumlayarak tarihin en büyük kumarhane zararlarından birini yarattığı tahmin edilecekti. Tabii bu süreçle birlikte kumarhane sahiplerinin bir sorun olduğunu fark etmesi de uzun sürmeyecekti. Onlar da bu nevdüğü belirsiz bir anda ortaya çıkan alet için yeni önlemler geliştirmişlerdi. I G T firması makinelerine bu ışık çubuğu hilesini engelleyen yeni koruma sistemi entegre etmiş ve aletler tekrar piyasaya sürülmüştü. Ama bu iş Tommy için bir bulmaca oyunu gibi olmaya başlamıştı. Yeni makineyi satın almış, yeni koruma sistemini çözmüş ve ışık değneği versiyon ikisini piyasaya sürmüştü. Yani kumarhaneler yeni korumalar ekledikçe Tommy de bu korumaları delmek için aletlerine yeni özellikler ekliyordu. Gel zaman git zaman derken de Tommy ve yeni yeni oluşmaya başlayan çetesi, ayrıca müşterileri tüm Vegas'ın içinden geçiyordu. Bizimki artık işini tek başına icra eden bir dolandırıcı değil. Adeta bir suç organizasyonunun beyni gibiydi. Neredeyse her gün farklı bir kumarhanede avlanıp avlandırıyor, bir makineden ötekine geçiyor, yetmezmiş gibi her yeni ürünü bir öncekinden on yirmi bin dolar daha pahalıya satarak hem kumarhaneden hem de onları soymak isteyenlerden para kazanıyordu. Lüks evler, arabalar satın almış, partilere giden, bir yandan da dünyayı gezip takılan bir adama dönüşmüştü. Hatta cimrilik de yapmamış ve bir gece klubun birinde çok beğendiği bir striptizciyi de o kirli hayattan kurtarıp yanına alarak onu da bu ışıltılı hayatına dahil etmişti. Ama dedim ya, Tommy çok yönlü ve sosyal bir adamdı. Hapisteyken tanıştığı arkadaşı Mike Balsamo'yu yanına almış, onu yeni dolandırıcılık çetesinin yöneticisi yapmış ve dükkanı çırağı bırakır gibi hayatını yaşamaya başlamıştı. Çete büyüyor, paralar akıyor, yeni makineler çıktıkça yeni ürünler çıkıyordu. Ama her hikayenin bir aması olduğu gibi onun hikayesinin de bir aması vardı elbette. doksan altı yılının sakin bir Ekim gecesi. Bizimki paraya doymamış olacak ki yine Vegas semalarında bir mekanda ışık çubuğu Pro Max'i ile makine dürtüklerken artık iyice artmış olan güvenlik kameralarından birisine yakalanmıştı. Tommy fark edildiğini fark edip hızla makineden uzaklaşmaya çalışmış. Lakin eli ayağına dolaşınca bir de tüy dikeyim deyip ışık çubuğunu düşürünce güvenlikler tarafından alıkonulmuş ve polise teslim edilmişti. Hile cihazı bulundurmak ve imal etmekle suçlanıyordu. Ancak oldukça şanslı ve bir o kadar da kurnazdı. Çünkü açılan dava sonucunda ilginç ama salıverilecekti. Öyle ki Tommy mekanda dikkat çektiğinde kameralara yansıyan görüntüde net şekilde elinde bir alet ile makinede hile yaptığı görülmemişti. Mekan oldukça kalabalıktı ve görüntülerdeki adam yani Tommy ilginç hareketler yaptığı gerekçesiyle kontrol edilmek istenmişti. Ayrıca yine mekan çok kalabalık olduğu için bizim onun düşürdüğünü bildiğimiz ışık çubuğu da ondan düşmemiş olabilirdi.
Avukatlarına göre. Yani bu sahnede kameralarda gözükmemişti. Güvenlik görevlileri onun peşinden giderken yerde o aleti bulmuşlar, onun düşürdüğünü anlamışlardı lakin ortada bir kanıt yoktu. Dolayısıyla Tommy ilerleyen haftalarda yetersiz kanıtlar doğrultusunda tekrar özgürlüğüne kavuşmuştu. Fakat birkaç ay bu işlerden elini eteğini çekse de beyni para babası mekanları dolandırmasına engel olmamıştı. Ama artık adı bu davalarda yer ettiği için de sıkı takipte olduğunu anlamayacak kadar pervasızdı. Öyle ki üç yıl sonra doksan dokuzda başka bir mekanda başka bir makineyi benzer düzeneklerle kurcalarken yine yakalanmıştı. Ki masumu oynayacak yeri de kalmamıştı. Çünkü artık peşindeki hem F B I idi hem de bu kurcalamayı yakalayan bizzat polisin kendisiydi. New Jersey Eyalet Polisi'nden bir dedektif yıllardır aradığı ünlü dolandırıcıya kelepçeleri takarken "Seni arıyordum, konuşacak çok şeyimiz var" diye fısıldamıştı. Artık Tommy için kaçış yolu kalmamıştı. Yapılan incelemeler ve dinlemelerde Tommy ve çetesinin sadece bu ışık çubuğunu değil, dil adında farklı ve çok daha gelişmiş bir cihazla geliştirdikleri görülmüştü. Çünkü yıllar geçtikçe slot makineleri ve üreticileri de akıllanmıştı. Makineler artık paraları birden boşaltmıyor, belirsiz aralıklarla veriyordu. Yani ışık çubuğu çalışamaz hale gelmişti. Tommy'nin bu yeni aleti ise makineyi tersten tetiklemek üzerine kurgulanmıştı. Alet makineye yüklenen krediyi sınırsız hale getiriyor ve o kredi para üstü alınır gibi çekiliyordu. Dolayısıyla bakiye sınırsız olunca makine sensörünün saydığı miktar da önemsiz oluyordu. Ayrıca jackpot kazanma hilesinde olduğu gibi bir anda çanlar çalıp sesler de çıkmamış oluyordu. Ancak anladığınız üzere çete aleti piyasaya süremeden yakalanmıştı. Ki hesaplamalara göre bu alet piyasaya sürülseydi ortaya çıkacak zarar milyar dolarları bulabilirdi. Böylece çok efendi bir tavırla suçlamaları kabul eden ve mülklerine, araçlarına, paralarına el koyulan, toplamda piyasadan kaç milyon dolar çaldığı doğru düzgün hesaplanamayan Tommy Kodes'e gönderilmişti. iki bin bir yılında açıklanan karara göre yalnızca ve yalnızca on bir ay ceza ve üç yıl denetimli serbestlik almış, üstüne de Amerika'daki tüm kumarhanelerden ban yemişti. Yani Tommy A B D genelinde listesi tutulan ömrü boyunca kumarhaneye giremeyecek listesine de adını altın harflerle yazdırmıştı. otuz beş dolardan beş yıl, milyon dolarlardan on bir ay ceza da bir garipti açıkçası. Kısa süren hapis hayatının ardından memleketi Tulsa'ya dönecek ve yaşlı annesine bakarak gözlerden uzak bir hayat yaşamaya çalışacaktı. Gerçi en ikonik hareketlerinden birisi birkaç yıl sonra yıllarca dolandırdığı slot makinesi üreten firmalara danışmanlık vermesi olacaktı. Bu sefer akıllanmış, koruyucu adını verdiği, slot makinelerinin onun yaptığı gibi hileler ile soyulamamasını sağlayan bir cihaz geliştirmiş ve bu aletleri pazarlayarak birkaç büyük firmaya satmayı da başarmıştı. Lakin geçen yıllarda resmi oyun komisyonu bu aleti tasarlayıp satan kişinin Tommy olduğunu anladığında ve kesin içine bir çip yerleştirmiştir, kimse soyamasa da o soyacak yahut avantaj kazanacaktır dediğinde Tommy'nin soyulamayacağını iddia ettiği makineler de rafa kaldırılmıştı. Zaten artık mekanlardan da sonsuza dek men edildiği için yolunu o yönde çizmesi olası gözükmüyordu. Yani milyon dolarlara ayıklamayı başaran eski televizyon tamircisi Tommy, o yıllarda endüstriye verdiği akıl almaz zararlara rağmen pek akılda kalmayacaktı. Annesiyle mütevazi hayatına zar zor devam etmiş, bir iki yerde görülmüş ve Hollywood'un suç filmlerini aratmayan hayat hikayesiyle iki bin on dokuz yılında dünyadan göçüp gitmişti. Bir zamanlar slot makinelerinin azılı dahisi diye anılsa da neyse ki ömrünün geri kalanında bir daha hapse girmemiş ve dümdüz bir hayat yaşamıştı. Dolaylı yoldan verdiği yüz milyon dolardan fazla zarar ise belki sahipleri için olmasa da dünya ve çoğu kişi için unutulup gitmişti. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.